Sayın seyirciler, Başbakan Erdoğan imam hatip mezunlarının düzenlediği Kutlu Doğum programına video konferans yöntemiyle katıldı. yirmi sekiz Şubat sürecinde kapatılan imam hatip orta kısmının yeniden açıldığını hatırlatan Erdoğan, İmam Hatiplilerin Türkiye'nin hizmetkarı ve medar iftiharı olmaya devam edeceğini söyledi.
Başbakan Erdoğan, İmam Hatip Lisesi Mezunları ve Mensupları Derneği'nin Kutlu Doğum Haftası dolayısıyla Abdi İpekçi Spor Salonu'nda düzenlediği kutlama programına Başbakanlık resmi konutundan video konferans yöntemiyle katıldı. Başbakan, yeni eğitim yasasıyla Kur'an-ı Kerim ve Siyer dersinin seçmeli ders olarak müfredata girdiğini, İmam Hatiplerin orta kısımlarının da yeniden açıldığını hatırlattı.
İsteyen her öğrenci erken yaşlarda öğrenilmesi daha kolay olan Kur'an-ı Kerim'i artık okullarda öğrenebilecek. Sadece Müslümanlar için değil, doğumuyla, tüm hayatıyla, hatta vefatıyla insanlık için eşsiz bir imsal olan Peygamber Efendimizin hayatını artık okullarımızda isteyen her öğrenci derinlemesine öğrenme imkanı bulacak. Şunu da burada büyük bir memnuniyetle ifade etmek istiyorum. Bir baskı ve zulüm neticesinde kapatılan İmam Hatiplerin orta kısımlarını yaptığımız bu düzenlemeyle yeniden açtık. Bizlere bunu nasip ettiği için Rabbime şükrediyorum.
Başbakan Erdoğan, İmam Hatip okullarının ülkenin ve milletin gözbebeği olacağını söyledi.
İmam Hatip okulları bu ülkenin ve bu milletin göz bebeği olacak.
Peygamber ve Ehl-i Beyt sevgisinin sönmeyeceğini belirtti.
İmam Hatip okulları Allah'ın izniyle Hazreti Peygamber'in ve şehitlerimizin şefaatiyle, aziz milletimizin ve sizlerin gayretleriyle inşallah bu topraklar üzerinde Kur'an-ı Kerim ebediyen okunacak, Peygamber ve Ehl-i Beyt sevgisi hiç sönmeyecek, ezan-ı Muhammedi hiç susmayacaktır.
Başbakan, İmam Hatip mezunları bu milletin hem hizmetkarı hem de medarı iftiharı olmaya devam edecektir dedi.
Yedirerek İmam Hatip okullarını kurmuş, İmam Hatip öğrencilerini gözetmiş. Ben Türkiye'nin Kur'an ahlakıyla ahlaklanmış, Siyer-i Nebi'yi kendisine rehber edinmiş İmam Hatip mezunları bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da inşallah bu milletin, bu ülkenin, hatta insanlığın hem hizmetkarı hem de medarı iftiharı olmaya devam edecektir. Bu milletin öz evlatları olan, milletin aydınlık yüzlü çocukları olan İmam Hatipli kardeşlerimi de sevgiyle, hürmetle selamlıyor. Kutlu doğum programınızın hayırlara vesile olmasını diliyor. Hepinize en kalbi muhabbetlerimi sunuyorum.